İncesu Kaymakam hoş geldiniz. Sağ olun.
Şöyle müsaade eder misin biraz?
Zirai Don Komisyonu olarak ülkemizde gerçekleştiren zirai dondan dolayı etkilenen illerimize yönelik saha çalışmalarımızı Malatya'dan başlayarak Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş, Adana, Mersin, Niğde ve Kayseri Yeşilhisar'la birlikte bu haftaki saha çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Ekibimizin yarısı da Karaman'a gitti. Orada saha çalışmalarını yürütecek. Amacımız komisyon olarak özellikle dondan etkilenen çiftçilerimizi ve temsilcilerini birebir dinleyerek hem ilimize, ilçemize vermiş olduğu zararları yerinde tespit etmek, aynı zamanda bundan sonra bu tip afetlerin olmaması noktasında veya olursa da neler yapılması noktasında hep beraber raporlaştırarak, sizden aldığımız bilgileri raporlaştırarak etkilerini değerlendirmek amacıyla bugün buradayız. Sizleri dinlemek için geldik. İnşallah verimli bir toplantı olur.
15 içinde tarsip sigortası yok burada. Üretim masraflarını hasar oranında ödeyeceğiz. %95'te hasar var. Yaptık.
Peki bu yurt dışına gönderemeyecek şimdi arkadaş. Nasıl çözüm üretiliyor?
Şimdi
Sen bunun ticaretini yap, şeyini yap, kendisini yok.
Bağlantısı var ya. Yok, yok.
Tüccara veriyor. Evet.
Sayın Bakanım şurada bunlar Haziran'da dökülür.
Halit Başkanım bak biz yolu biliyoruz.
Bunlar yalancı meyve. İçinde çekirdeği yok Sayın Bakanım ama bahçe kurtulmuş. İnşallah önümüzdeki sene meyve verecek Allah izin verirse.
He, bunlar dökülecek şeyler öyle mi?
Dökülecek evet bunlar.
Eyvallah.
Çok derin sürmeyeceğiz. Yüzeysel sür.
Sayın Bakanım bir de böyle bakabilir miyiz?
Evet, çoğunluğu böyle bu şekilde. Bahçeler.
Atalar göçmüş gelmiş, mekanı buraya kurmuş.